Evet herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Ahırı'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Tomb Raider serisine başlıyoruz. Bu arada burada %2 yazıyor. Onu sadece Fraps'i denemek için bir kayıt yaptım. Yani şey yapmanıza gerek yok.
A famous explorer once said
Evet, başladık.
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Bu arada sesim çok kısık veya değişik geliyor olabilir.
I originally set out to make my mark, to find adventure.
Bunun nedeni dün Türkiye'nin maçı vardı. Maça gittik. Maçta bayağı bağırdık falan. O yüzden sesim gitti biraz.
But instead,
Kusura bakmayın.
adventure found me.
<clears throat> Siz takılın, ben Fanta içeyim falan.
In our darkest moments, when life flashes before us, we find something, something that keeps us going, something that pushes us.
Hadi kız atlarsın sen. Hadi. Helal olsun. Ya düşmesen olmuyor zaten. O cicişler güzel. 100 kız 100 100 100 hadi. 100. Evet, FPS'ye sikiş yapıyoruz şu an.
Put some pressure on. We've got wounded.
Hadi ya.
Come on, out here.
Kızı fark edin lan. Kız aşağıda ölüyor ölüyor. Kız orada, öküz insanlar. Oh. Yeah. Yeah.
Water drips. Su damlası sesi gibi bir şey herhalde. Çekilme sesi mi? Herhalde. Ben de çekirdeğe daldım gidiyorum ya. Allah. Sanırsam başladık oyuna. Ne yapıyoruz? Okey, sağ sol yapıyormuşuz.
Reyes!
Oğlum onlar seni orada duyar mı lan hiç? Kaçırdılar lan seni.
Got to get down.
Go to get down. Bir tane amca düştü. Şimdi.
This is gonna hurt.
Onu mu yakacağız? Okey. Onu yakacağız, kendimizi yakacağız, aşağı atlayacağız. Tamam. Of, sesim çok kötü be. Yandın kız, yandın. Oo, siktir git amına koyayım. Oo. Oo kine oo oo. Lan önden çıkartılır mı geri zekalı? Mal insan. Çıkartmıyorum lan, daha kötü olacak. Ya. Ay. Ay öküz. Ah yes. Fena oldu. Ha, düşmüşsen olmuyor zaten.
Oh God. No, no, no.
Tırstın mı lan bebe? Hani heyecan arıyordun?
What is this place?
Burası cehennemin dostu yerim. Cehennemin yeri oğlum bura. Şeytanın yeri yarrak. Bir şeyler var mı? Acaba bir şeyler topluyor musun oyunda? Hop bir dakika. Yak bakayım. Ha, onlar çıktı. Onları alamıyor muyuz? Alamıyormuşuz.
Sesler duydum. Kimse yok değil mi lan arkada? Ya bak sesler duyuyorum ha.
No, he must have heard me. Oh, damn it.
Q'ya bas diyor. Ha, ne yapacağımızı falan mı gösteriyor? Siktir ananı sikim. Bas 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 bas.
Was loud.
Yak lan. Ateş atarım lan üstüne. Şşş. Gelme lan buraya. Uç baba uç. Koş lan koş koş. İyi gö... Oo. Bas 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 bas.
Oh, that was close. Oh, shit.
Helal olsun be, helal olsun. Ne geleceğim lan?
Moving.
Come on maman hayırdır lan? Gel lan buraya. Çakal seni. Help you yazıyor bir de ya. Help you diyor ya. Gördün tabi güzel kızı, yavşıyorsun hemen. Yavşak. Koş kız sen de koş. Gebereceksin. Yes, geldik.
Oh, not again. Tide.
Şimdi bir dakika. Oyunun sesi çok fazla be. Bayağı da kısmıştım, biraz daha kısayım bari. Ah, böyle daha iyi.
Find a way out.
Onu ben de biliyorum yani. Çıkış yolu aramamız lazım. Q'ya basalım.
More fire. Thank God.
Teşekkürler Allah'ım. Bizde Tanrı yok kardeş, Allah var. Şunları yakacağımız kesin.
Contraption is this?
Bak gene sesler geliyor. Adam gelmesin gene. Kafasını yararım onu. Okey, o gitti.
Oraya gidelim bakayım. İtiyor muyuz? Ok, hani ittik. Şuna mı atlayacağız? Atla kız. Allah'ına kurban. Keko. Geri atla bakayım.
Stuff's washing out.
Püh, beceriksiz. Şimdi bunu mu iteceğiz? Oo, bir dakika. Yanıyor mu bunlar? Yak babacım. Yak babacım. Ha, it diyorsun. İtek. Has siktir, patlayıcı mı lan o? Vallahi öyle. Geçmiş olsun.
I've got to get out of here.
Evet, XP kazandık. Hiçbir şey yaradı. Oo, ne işe yaradığını bilmiyorum yani. Oo. Hadi be, çıkışı vardı oradan. Aha, çıkışı bulduk. Hadi lan hadi, az kaldı. Hadi. Al işte. Oldu mu bu? Dikenlere dikkat et bari lan. Bacım kaç bacım. Atlıyoruz mu? Atla. Oha hayvan, nasıl atlıyorsun sen? Oha, gemi mi lan o? Oha. Gemi lan. Sen nasıl girdin? Aha, bir tane daha gemi. Aha, sıçtık. Sen nasıl geldin o kadar amına? Help you he he. Orospu. Uuu. Helal kız. Vallahi helal. Yemin ediyorum helal. Atla. Aha. Aha, öldük. Geçmiş o. Hadi be. Ha, sağ sol mu yapıyoruz? Yapa. Ne sol. Güzel. Ay, boğazım iyice ağrımaya başladı ya. Sağ. Yeah. Hadi az kaldı. Hadi hadi. Hadi lan hadi. Hadi Allah için. Hadi. <laughs> Hadi. Bas. Bas. Hadi. Ha. Aha kapandı. Aha sıçtım. Ay.
Oha çıktı lan. İncecik lan. Oha. Ama incecik oğlum. Oha ben çıkamayacağız sandım. Neyse arkadaşlar. Ben ilk bölümü burada bitireyim. Çünkü boğazım kötü olmaya başladı biraz. Oha çok güzel mekan. Tomb Raider işte bu. Evet arkadaşlar. Tomb Raider serisinin ilk bölümünü bitirdik. İyi günler, esen kalın.